Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Top küçük. İçine sığmıyorum artık. Kocaman ben top havuzu istiyorum. Arkadaşım var. İçine girmiyor. Ama havası sığmıyor. Bak girmiyor işte. Benim gücüm var. Şimdi olmuyor işte. Pepe neredesin? Pepe. Buyurmuş.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Poyraz'ın bir sıkıntısı var. Top havuzunda oynamayı çok seviyor. Ona böyle küçük bir kovadan top havuzu yapmıştık ama artık sığmıyor. Arkadaşlarıyla birlikte oynamak istiyor havuzun içinde ama sığmıyor. Kendi bile zor sığıyor. Derken aklıma bir fikir geldi. Kendi top havuzumuzu kendimiz yapacağız. Olur mu Poyraz?
Olur.
Bunun için önce ne yapmak gerekiyor?
Çarşı dedim maaşı alayım.
Tamam. Hadi o zaman hazırlanıp hemen çıkalım.
Hadi. Bunu yapabilir miyim? Bunu. Neden? Domates suyum kısalmamış.
Evet.
Şimdi yapabilir miyim?
Kopar bakalım. Evet, biz malzeme aramaya devam ediyoruz. Poyraz'ın keyfine bakın. Süngerciye geldik. Süngerci de hemen kendine bir koltuk buldu.